Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün üç kişiye bir anda Ohio moda gir Ohio moddayız. Rastgele insanları buldum. Şöyle hemen bunu koyamıyorum. Şefi geç, bunu geç. Yalnız arkadaşlar buraya bir şeyler koyabilirse sevinirim. Yani ben tek başıma mı şey yapayım burada ya? Alo, bir şeyler koyun, bir şeyler koyun. Bak turkey'ler kaçıyor. Bak turkey koydum buraya. Hay çocuklar, hay çocuklar bak. Bak bir şeyler kaçıyor ama hadi. Ama hadi. Ama ya ben tek başıma mı oynuyorum bu oyunu? Allah Allah. Hadi ya. Şöyle otuz iki açacağım. Şimdi bize de para gelsin. Buraya Team Woman'ı koyamıyorum. Buraya bunu koyama, koymayayım. Bunu buraya koymayayım. Bunu tamam, bunu buraya koyduk. Evet, dövecek bu. Bu arkadaş dövecek. dört saniye cooldown çok ya. dört saniye cooldown biraz fazla. Biraz bir azıcık fazla ama. İndir onu, indir onu. Tamam, çok güzel. otuz iki atalım. Heh. Şöyle wave üç tamam. Bir de buraya medic kameraman değil de Brown Suite. Hadi Brown Suite koyduk. Bu ne? Bir, bir saniyede vuruyor. Aa, çok iyi. Şöyle teker teker iniyor. Glasses Toilet'ları nasıl indireceğiz? Bu yüz elli değil mi? Bu yüz elli tamam, bu bunlar indiriyor. Tamam oğlum, helal oğlum, helal oğlum, helal oğlum. İn in in, tamam, çok iyi. Bu böyle inecek. Biraz para biriktirmek istiyorum aslında. Ana bu, bu, tamam. Bu diyorum, bu da nereden geldi böyle? Onu koyacak paramız yok. Onu koyacak paramız yok. Aslında Turkey geliştirsem çok az ya. Çok az gelişiyor. Şunu geliştirirsem dört yüz bak. Bu güzel. bin iki yüz vuruyor şu an ha bu. Aslanım benim. Bu güzel. Bu güzel vuruyor. Bunu geliştiririz. E, cana bak. otuz iki batalım bir tane. Şunun cana bak. Evet. Turkey'ler gelişiyor. Turkey'ler. Shotgun da çok iyi ya. Level atlayınca shotgun aşırı iyi oluyor. O yüzden böyle böyle indireceğiz bunu. Haydi bakayım oğlum. Glass Toilet gelecek ve buna inecek. Şu iki yüz elliyi bunu geliştirmek istiyorum. Çünkü yani bin iki yüz bin sekiz yüze gelecek ve cooldown da üç saniye düşecek. O yüzden çok iyi. Şöyle yavaş yavaş. Hayda. Dual Claw geliyor. Dual Claw geliyor. Tamam, sakin. otuz iki batalım bence. Aynen öyle, tamam. Şimdi iki yüz yetmiş paramız var. Tabi bunu buraya koymamın bir anlamı yok. Smart'ı da koyamam. Aa, bunu koyabiliyor muyum? Bunu da koyamadık. Ee, bunu şu araya bak. Şurada bir boşluk var. Tamam, tam şuraya koyabilirsem. Aynen öyle ha. Oy, Easter Speakerman inanılmaz iyi. Bunu buraya aslında şunu şuraya koysam hem şuraya discard da neyse tamam. Şu an sorunumuz yok. Şu an sorun yok. iki yüz elli idi değil mi bunu? Aynen iki yüz elli, bunu da geliştirdik. Aa, param ye boşa gitti. Paramız boşa gitti. Hemen şöyle otuz iki batalım yine. Boss Toilet umarım indiririz ya. Şu an Boss Toilet beni korkutuyor. Bunu bir geliştirerek geliştirmiş, çok iyi. Ninja Cam bence şu an Ninja kamerameni bir çıkarması lazım arkadaşın da. Neyse, ona ona bir şey demeyeceğim o yüzden. Haydi oğlum, in oğlum, in oğlum, in oğlum, in oğlum, haydi in in in, tamam tamam, çok iyi gidiyoruz şu an, çok iyi gidiyoruz, tamam. Bak microwave inanılmaz iyi gidiyor. İndir şunu, indir şunu. Tamam, çok iyi. Şunu ben geliştirebilir miyim? Güzel. Şu an dört yüze bunu yine geliştireceğim. Çok ucuz. Aşırı iyi bir şeyi var. Boss Toilet umarım iner. Hah sonunda ya. Şöyle Rose Farm'ı şuraya koyayım. Tamam, buradan her seferinde daha fazla para gelecek. E, direkt para gelsin bize fazladan. Speaker Large Man, bunu geliştirsem mi yoksa bunu bunu geliştireceğim ya. Yani bu çok da önemli şu an. Tamam, buraya bir şey daha koyduk. Ee, bunu değil. Ben şu an para olarak sadece şunu geliştireceğim. Başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Tamam, siz yavaş yavaş geliş, gelişin şöyle. Aynen öyle. Şimdi bunu nasıl indireceğiz? Flamethrower biraz yapıyor ama. Evet, Best Speaker, tamam. Best Speaker'ı geliştiriyorum. Best Speaker'ı geliştirdik. Çok güzel. iki bin beş yüz vuruyor şu an. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Bir tane daha, tamam. Tamam. Herhalde bu firework'leri indirir umarım. Tamam, sen bunu indireceksin zaten. Tamam, bu indi. Bu indi, güzel. Tamam, bunu buraya koymuş. Şöyle ben auto skip dedim yine. Tamam, hatta auto skip full diyelim. Boşuna şey olmasın burada. Tamam, Bunnyman altı yüz bu değil mi? altı yüz, altı yüz lazım bize acil. Bize acil altı yüz lazım ama Allah, ne yapacağız? Bekle, şu an bir şeyler düşünüyorum oğlum. Şu an bir şeyler düşünüyorum. Şu an ona vuruyor bu arada. Hiç fena gitmiyoruz. Ona vurduğu için şu an sakinim. Large laser. Aha, bir şey koyduk. iki yüz vuruyor. Güzel. Tamam, bu indi. Bu çok iyi oldu işte. Oha, harbiden iyi oldu ha. Vallahi çok iyi oldu şu an. Ee, bunu ne kadar geliştiriyorduk? beş yüz müydü? beş yüz. Tamam, bunu geliştireceğiz şimdi, ölsün. Aynı. Ya beş yüz dolarım gitti yine. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. beş yüz dolarım gitti ya. Tamam. Tamam, bunlar iniyor şu an. Tamam, sakiniz. Bu mutant toiletleri nasıl indireceğimizi düşünüyorum. Yani şu an tamamen başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Jetpack polis, tamam in sen. Bunu iki yüze geliştirirsem income ya yüz artıyor da önce benim şunu geliştirmem lazım beş yüze. Ha, bir şeyler geliyor ama. Aa güzel, bak burada bariyerimiz de var. Şuna bir tık daha şuraya koysaydım diyorum şu an. İndir oğlum, hadi vurabildiğin, vurabildiğin kadar vur be. Hadi be. Bir defa vurdu. Bir defa vurdu, burada duvar var. Şimdi burada duvar olduğu için aslında buraya... Aa, bir tane daha bundan geldi. Bir tane daha koydum şundan. Hatta şunu biraz daha şuraya doğru koyayım. Hı, tamam, bunu da bir oraya koyduk. Ee, o bizim canımızı şu an çok yakacak. O bizim canımızı fazla yakacak şu an. Ben oraya bir şey koyabilir miyim diye düşünüyorum da. Bu ne? Shield Cameraman. Scary Speakerman. Aha. Haydi oğlum. Bayağı vurdu. Şimdi çok acayip vurdu. Haydi. Hadi. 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 altı bin canı kaldı. Lazer kameraman kar koydum buraya bir tane ama. Umarım işe yarar. Tamam. Biraz hasar ver. Biraz hasar ver. Haydi. Param yok. Param yok. Vallahi param yok. Gitti o. Gitti, o çok vurdu. O çok vurdu. O çok vurdu. Şu an bize acil para lazım ve parayı nasıl harcayacağım? Şunu buraya koysam param yok. Bu şey için paranın olmaması çok kötü bir şey ya. Bunun için de para yok. Bunun için de para yok. Yani bunu koymanın bir anlamı yok. Ee, bunun için para yok. Bunu koyduk. Ee, bunu koydum. Bunu buraya koydum. Para yok. Bunu da koy. Bunu koyamadım. Para yok. Her şeyi şu an koy. Her şeyi koyuyorum şu an, kafayı yiyeceğim. Ne var ne yok şuraya doldurdum ya. Öleceğiz. Haydi oğlum. Haydi oğlum indir be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Oo gittik. Gittik mi? Allah, yüz can var. Hadi indirin, tamam. Şunu geliştir. Bunu Uhoh deme. Tamam güzel. Bunu max level. Öldük mü? Ana çöktüm. Şu an böyle oturdum buraya ya. Kafayı yersin. Vallahi kafayı yersin ya. Bu arada yani Yusuf Yusuf'a da çok teşekkür ederim. Yine bize böyle altı tane vermiş. Yine yumurta ver, e, yumurta vermiş. Ha, post office'e gideceğim, bir şeyler vermiştim, hiç bakmadım. E, geçen bölümden sonra bir şeyler vermişsin. Oy, bunlar ne? F oyundan, Atom'dan, Doğrudan şöyle doğru bir sürü yollamış. Çok sağ olsun. Santa falan vardı. O ne yaptın böyle? Yine Ajan, Emirhan, Denos, Cez bilmem ne. Yusuf Yusuf yine yollamış tabii. Oy oy oy.
Black Kong. İsmini okuyamadım varsa Yiğit. Oy bayağı var. Beni Benil Aten sıfır sıfır altı Ayaz Arda Burak. Ay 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 herkese çok teşekkür ediyorum. Clean Mod diye bunların hepsini seçelim şöyle. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben daha full Ohio mod oynadığım için ne olduğunu da bilmiyorum. Böyle bunları bir, bir yerden sonra ayarlayıp artık upgrade ediliyor mu? Edilmiyor mu? Bunları da upgrade edeceğim. Şimdiden şöyle hepiniz yolladığınız için çok çok teşekkür ederim. Ne var ne yok şöyle alalım. Aa, Green Laser kameraman gelmiş. Oha çok iyi. Aynen öyle. Yes dedim ve hepsini aldım ya. Çok teşekkür ederim. Şöyle unitlerde şu bunny'leri açalım be. Bunny'leri açalım. Şöyle bunların bir şeyi gelsin. Hadi büyü be. Ah! Hafif büyüdü. Large Bunny ben. Tamam, Large Bunny Man'imiz var ama olsun. Yani bizde yüzde bir nokta sekizlik hiç ben açamadım. Burada bir sürü vermişsiniz ama ben hiç açamadım ve onu açmak istiyorum şu an. Haydi bakalım. Ne geliyor? Düzgün bir şey gelseydi daha mutlu olurdum. Haydi oğlum. Easter Speakerman geldi. Biraz daha büyüdü. Aha yine Bunnyman değil mi? Bunnyman bizim peşimizi bırakmayacak gibi duruyor. Şöyle bir tane daha aldık bakalım. Ne geliyor? Ne geliyor? Large Bunnyman. Bunnyman benim peşimi bırakmayacak. yüzde on bu arada Bunnyman. Hani öyle bir seviyedeyiz. Bu en kötüsü geldi. Easter Speakerman. Bir tane daha açtık. Gözümü kapadım bakmıyorum ya. Godly geldi ya. Yani orada ben bittim. Easter Speakerman geldi bir tane daha. Haydi oğlum. yüzde bir nokta sekiz istiyorum ya. Haydi be. Büyümüyor. Şansımızı kullandık ya. O Godly'de tüm şansımızı kullandık. Başka bir açıklaması yok. Easter Speakerman daha bir tane daha geldi. Ve bir sürü, yani baksanıza şuraya. Oha ya. Bir sürü şeyim var. Bunların çoğunu bilmiyorum. Mesela şu Easter Speakerman'ı ne yapacağım? Upgrade falan edebiliyorsa yorumda yazmayı unutmayın. Onlara da bakıyorum. Upgrade edebiliyorsa kesinlikle upgrade edeceğim. Şöyle bir gidelim ya. Oy oy. Aa! Şurada yumurtalarımızla bir şeyler yapalım. Burada görevlerimiz falan da vardı. İki, iki gün mü bu? İki gün sonra bunlar bitiyor. Ana! Bu üzdü. Bu üzdü. Burada yumurta boostumuz var. Coin boostumuz var. You have üç diyor ama kullanamıyorum ki, ne anlamı var o zaman. Burada peste alabileceğimiz ha, otuz gem ve iki tane luck boost aldık. Çok iyi. Görevlerimiz de burada. üç yüz yumurtaya ne alalım biliyor musunuz? Coin boost alalım. beş yüz olmuş ki benim. Ee, X P boost'a gerek var mı bilmiyorum ama bir, biraz daha bir tane daha luck boost alalım. Tamam, bir tane de e, shop'tan açalım. Bir tane de yumurta açalım. Şöyle hemen sizler birlikte bir tane yumurta açtık bakalım. Açacağız şöyle, benim nerede şeyim, unitim. Aynen öyle. Açtık bakalım, hadi lütfen güzel bir bak, para verdim buna. Para verir daha kötü geldi. Easter Speakerman geldi, daha kötü geldi. Burada gemlerle bir şeyler alabiliyoruz. Şunu açsam mı, ne diyorsunuz? Bak D J Speakerman'ım hiç yok. D J T V Man falan da varmış da. Şunu aç, ben bir şunu açayım ya. Belki Hyper Upgrade Titan Speakerman falan gelir. Şöyle tekrardan Ohio moda doğru gidelim o zaman. Evet, yine üç kişi olarak girdik. Hemen şuraya Hunter kameraman koyalım. Bakın aynen öyle Hunter. Hunter aslında buraya koymak lazım da neyse Hunter'ı. Şöyle koyduk. Aynen öyle. Cooldown çok kötü. Ya inşallah bizimkiler oynar yani hocam. Heh, gelin şöyle ya. Tamam, biraz yavaş.
Cooldown'dan dolayı tamam. Şöyle ben auto skip diyeceğim bu arada bundan sonra. Tamam, bunu da vurdu. Birine sık da reis. Koysana kardeşim, Remte koy artık bir şey koy. Şöyle tamam ha. Bak o bu, buraya sıkması çok iyi oldu. Şu an bunun buraya of. Tek başına indirdi abi. Bir tane kaldı. Bir taneyi de indiremedi. Olsun o kadar. Olsun o kadar. Auto skip auto skipleyelim de şunu. Evet, bunu bak, large hurt speaker mı aşırı iyi. Yani şöyle görüyorsun, tak tak diye koyuyor. Bizimkiler hiçbiri bir şey koymuyor kardeşim ya. Biraz koyun da iki şey olsun ya. Harbiden şu an bu başlangıç için aşırı iyi. Biraz para biriktireceğim. Ya zaten bir tek ben koyuyorum ki kardeşim. Kaç paranız var? beş şu paralara bak. İki bir şey koysanız ben o sıra şurada para şeyini bulmaya çalışayım. Şöyle benim para şeyim nerede? Para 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 para. Oha, böyle bir şey var. Bu buradan mı geliyor? Bu ne atıyor? Bir saniye diyor. Cooldown'u var diyor. Anlamadım. Bunun ne işe yaradığını anlamadım. Oy, bu beş yüz müydü ya? Kötü oldu. Bunun, bunun ne olduğunu bilmiyorduk. Secret Agent gitti de gerçi param yoktu ona. bin dolar istiyordu onun için. Şey bulamıyoruz ya. Para kazandıracak şey. Bak adam buldu. Ya hocam ben bunları... Mouse'um yanlışlıkla tıkladığı için çok sağ olsun. Şu şöyle mi yapayım illa ya? Böyle arayacağım ha harbiden bu gidişle. Upgraded Titan, bunu da koyamadık. Ee, Large Hurt, bunu da koyamadım. Ee, bunu Secret... Ay, Secret Agent gitti. Tamam, Large Bunny Man buraya koyulur. Tamam, güzel. Bunny Man oraya koymamız güzel oldu. Zaten oradakilerin çoğu indir. Ben biraz daha arkalara doğru da. Shotgun. Bak shotgun işte çok önemli. Shotgun. Shotgun çok önemli. Özellikle. Ya bunu geliştirmemiz lazım da shotgun'ı buraya koydum ya bak. Yine aşırı iyi olacak şimdi. Bin bin ve saniyede aşırı fazla vuracak. O yüzden çok önemliydi bu. O yüzden bu çok önemli. Hatta yedi yüz olursa tekrar bunu geliştireyim yani. Heh. Sık oğlum shotgun. Ha, aferin sana. Vur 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 vur. Shotgun durma. Shotgun durma. Sen aşırı iyi bir şeysin. Sen oğlum bu adam aşırı iyi bir şey. Aşırı iyi bir şey. Bunnyman kaldı burada aşağıda sadece. Bin bin vuracak bir saniyede. Heh. Tamam sen tamam bu güzel. Bu buna vuruyor. Güzel. Şu an aşırı iyi gidiyoruz. Haydi bakalım Mutant Toilet de gidiyor. Bunnyman de ona vurursa tamam bu eridi gitti. yedi yüzdü. Oh demedi, çok güzel. Bir, bunu da tekrar level atlayacağım çünkü benim şu an kadar oynadığım en iyi karakter Shotgun kameraman bence. Level atlatınca özellikle. Ana parazit attı. Aa polise bak. Polis. Polis ne yaptı? Polis şu an canımı çok sıktım polis. Şöyle ne koyabilirim diye bakıyorum da buraya. Şu an büyük bir şey ya da e, para kazandıracak bir şey lazım bize. Aa, o gidiyor, o gidiyor, o gidiyor, o gidiyor, o gidiyor. Tamam sen onu koydun buraya, o ölür mü? Bunu, aha bir şey koydum. Oha bu ne? Titan Sigma'ya bak sen. Acil buna, bunu, bu çok iyi oldu şu an. Bu çok iyi oldu da hocam onlar bir tık geliyor gibi. Clockman'i de şuraya koysak iyi olacak. Clockman'i koyamadık. Tamam Secret Agent'ı koyacağım buraya. Çok zorda kalırsak. Oha bir tane de bu adam bundan koydu. Tamam çok zor durumda kalırsak şöyle en sonda bir tane Secret Agent'ımız olsun. Aynen öyle. Burada bir tane E, ajanımız var ya. on beş bir şey değil mi? Bunu iki bine bunu aslında level atlatmak lazım. bin iki yüz olduğu anda bunu level... Ay max level yaptım işte bu ya.
Çok iyi bir şey. Kafa yiyeceğim. Bu aşırı iyi bir şey. Tamam, iniyorlar. Şu an ben çok ümitliyim bu arada. Yani aşırı ümitliyim özellikle şu an bu durumdan. Aa, bu level atmış bir de adam. Tabii aşırı iyi. Harbiden bak ha. Şu an buradan geçenin kolay kolay geçebilecek biri olduğunu düşünmüyorum. Burada gereksiz bir şeyim var mı? Şunu sat bence. Yani level bir zaten ve çok da vurduğunu düşünmüyorum. Sattık. Bunu da sattım. Şu an altı yüz dolarımız var. Tamam, minigun'ı hallederler. Burada bir eksiğimiz var. Burada biraz az vuruyoruz. Onun için aslında ben buraya bir şey koysam. Bunu koyamıyoruz tabii. Şu an paramız yok. Ay uyutma ama onu ya. Onu uyutma ama ya parazit. O parazit sürekli onu uyutacak mı? Bu hiç hoş olmadı. Bu hiç hoş olmadı. Şu an karakter arayacağız buraya. Böyle biraz dikkatli bakmaya çalışıyorum ama güzel bir şey bulabilir miyim diye. Bir tane Clockman var, geç. Bir tane daha Secret Agent geldi ya. Aslında onu alsam çok iyiydi. Bunnyman var, Titan Bunnyman. Tamam, onu da şu hatta bak. Hatta şurası bence çok boş. Bakın. Aynen şöyle bak. Hatta oy böyle yapsam nasıl her tarafa vuracak bak. Hatta aynen böyle yaptık. Titan Bunnyman'imizi koyduk. Aa, bunun uzun. Bunun menzilinin aslında uzun olması gerekiyormuş. Şu an onu fark ettim yani. Evet. Üzdü bu. Şu an bu, bunu şu an öğrendiğim üzdü. Keşke yeteneğine baksaydım. Heh, sonunda bir tane geldi ya bundan. Allah razı olsun ya oyun. Kaç şey sonra verdim bir tane ya. Şimdi Titan Present Man değil D J. Ay bu lazım işte bak, bu lazım. Bu harbiden lazım. Hatta bunu böyle, aa param yetmedi. Bu o kadar pahalı bir şey miymiş ya? Farkında bile değilim. Bu çok güzel bu arada. Ben bunu çok seviyorum. O yüzden şöyle bunu koydum. Hatta bunu bak. Aşırı iyi bir şey bu ya. sıfır virgül sekize düşeceğim yani iki bin beş yüz vursun ama geliştirmem gereken bir bu var. bin sekiz yüz. Ee, aa iki bine bu var. Bunu acil geliştireceğiz bu arada. Bunu acil geliştirmemiz lazım. Şu an aşırı iyi gidiyoruz. Helal olsun çocuklara ve paralara baksana. Şu an bu durumdayız ve şu an gerçekten herkes level atlatmaya bakıyor. Özellikle iki bin olunca ben şu riske atmamak için re, e, re, cooldown'u düşürmemiz lazım. Çok iyisiniz. on sekize kadar geldik. iki bin oldu paramız. Haydi oğlum. Tamam. on beş daha otuz saniye ama o çok pahalı, artık onu geliştirmeyeceğim. on, kırk beş saniye güzel şu an. Bunu yine uyuttular. Sürekli uyutuluyor bu ya. Bunu da uyuttular şimdi. Bu çok iyi vuruyormuş yalnız. Bu saniyede böyle böyle vurması acayip iyi. üç bine bunu mu geliştirsem bunu mu? Bu lazer çok iyi ya. Ya bilmiyorum, şu an aşırı kararsız kaldım. Hala arayayım da belki aşırı iyi bir şey. Aha bak. Bak işte bunlar güzel. Bunlar güzel. Bunlar güzel şeyler. Hatta hatta bunları ben bir genişleteyim şöyle. iki yüz iki yüz. iki yüz elli ver, buna ver. Aynen öyle. Ee, large verme, bunu verme, bunu verme, bunu verme. Sen adam akıllı bir şey ver bana artık ya oyun. Oy bir tane daha verdi ve oyunum kasıyor artık, şaka mı? Of bu kaç para ya? Bu acaba kaç para bilsem ona göre alacağım da bunun kaç para olduğunu bilmiyorum. iki bin beş yüz de değil. O kadar pahalı bir şey bu. Titan Sigma Man. Tam buraya koymalık bir şey bu. Bir de level atlattık mı? Tamamdır. İkili ikili. Bu ne Titan Sigma Man? İkisi de tam. İkisi de Titan Sigma Man'miş. Bu kaç para ya? Upgrade Titan Drill yine aşırı iyi duruyor. Tamam. Bunu indirmemiz lazım ama. U F O Toilet'i indirmemiz lazım. Çocuklar. Alo çocuklar, indirmemiz lazım onu. Aa bu güzel, bu güzel, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Oyunum aşırı kasıyor harbiden. Bu ne ya? Şimdi bunu şöyle yapacağım.
Bunu geliştirdik. Bunu buraya koydum. Haydi bakalım. Acaba ne olacak şu an? Onu öl ona vurmasaydın ya. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Kaybettik. Şaka mı? yirmi dört wave gittik ve aşırıya gidiyorduk ya. İki tane şey araya sıkıştı diye gittik. Of, kafayı yiyeceğim.